Dördüncü soru. Aşağıda verilen fx fonksiyonunun tersi olan f-1x fonksiyonunu bulunuz. Fx eşittir 5 üzeri 2x eksi 1 artı 3 olarak verilmiş. Bir fonksiyonun tersini bulurken verilmiş olan fonksiyonun kuralını y'ye eşitleyip hedefimiz x'i yalnız bırakmaktır. Buradaki 5 üzeri 2x eksi 1 artı 3'ü y'ye eşitliyoruz. Ve hedefimiz x'i yalnız bırakmak. X'i yalnız bıraktığımızda bu fonksiyonun tersinin kuralına ulaşmış oluruz. Şimdi x'i yalnız bırakmak isteyen bir kişi buradaki 3'ü diğer tarafa atar. 5 üzeri 2x eksi 1 eşittir y eksi 3. Bir üslü sayının tabanından kurtulmak isteyen kişi o tabanı karşı tarafa logaritma olarak göndermelidir. Üslü sayının tabanı karşı tarafa logaritma olarak geçer. Buradaki x'i yalnız bırakmak isteyen kişi buradaki 5 tabanından kurtulmalıdır. O 5'i de karşı tarafa logaritma olarak atıyoruz. 2x eksi 1 eşittir. Bu karşı tarafa geçen 5 karşı tarafta logaritmanın tabanı olur. Karşı taraf ise logaritmanın üssü olur. Logaritma 5 tabanında y eksi 3. Bundan sonra x'i yalnız bırakmak için 1'i karşı tarafa atıp 2'ye böleceğiz. X eşittir. 1'i karşı tarafa attık. 1 artı diyelim. 1'i öne yazalım. Logaritma 5 tabanında y eksi 3. Sonra da 2'ye bölelim. Bölü 2. İşte bu ters fonksiyonun kuralıdır. Şimdi bu ters fonksiyonun kuralını elde ettik fakat y'li elde ettik. En son tersin kuralını yazarken bu y yerine x yazmamız gerekir. F eksi 1 x eşittir 1 artı logaritma 5 tabanında buradaki y yerine x yazıyoruz. X eksi 3 bölü 2. Buradaki fonksiyonumuzun ters fonksiyonu budur. Logaritma bize öğretildiğinde bir okuldaki sınava gidiyorsak mutlaka üstel bir fonksiyonun tersini bulmayı veya logaritmalı bir fonksiyon verildiğinde onun tersini bulmayı çok iyi bilmeliyiz. Ve sorumuzun cevabı budur. Bu şekilde sorumuzu burada noktalıyoruz.